Bekle.
Hadi yetişmeye çalış.
Elbette yetişebilirim.
Vay canına.
Çok güzelmiş.
Girmek yasak.
Gizemli kapatılmış bir mağara. İçi tarih öncesinden kalma yaşam biçimleriyle dolu olmalı ya da yerlilerin altınlarıyla.
Önce kadınlar.
<laughs>
<laughs> İyi ki kafan çalışıyor Bay İnek. Bende diğer şey var. Adı ne mi? Aa, buldum. Yumruk. Hı! Harika. Kıymıklar.
Vay canına. Burası çok korkutucu.
Hey korkma kardeşim. Nereye gidersek gidelim birlikte gideceğiz. Adımızı yazmayı unutma, bizim olduğumuzu bilsinler. Pines, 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 Pines.
Stanley ve Stanford Pine. Esrarengiz Kasaba. Gizemli Kulübe.
Sonunda. Uzun yıllar bekledikten sonra gerçekten buradasın. Kardeşim. Oh, bu ne içindi şimdi?
Geçidi yeniden çalıştırmak çok riskli bir hamleydi. Uyarılarımı hiç okumadın mı?
Kim ne yapsın uyarıları? Bilemiyorum. Belki seni favorilerin hala moda olduğu bir tür bilim kurgu boyutundan kurtardığım için teşekkür etmelisin.
Teşekkür mü? 30 yıl önce yaptığın şeyden sonra sana gerçekten teşekkür etmemi mi bekliyorsun?
Benim yaptığım mı? Senin nankör şey. Sırf kardeşimsin diye sana anlayışlı davranacağımı sanma. Au, au, au.
Hey, merhaba. Ben Mabel. Küçük bir soru. Neler oluyor burada böyle?
Stan, bana burada çocukların olduğunu söylememiştin. Ve bir tür büyük kılsız bir sincabın da.
<laughs> Bunu hep söylerler.
Onlar da aileden çok bilmiş Sherman'in torunları.
Ne? Yani benim yeğenlerim mi var? Merhaba. Çocuklar hala merhaba diyorlar mı? Bu boyuta uğramayalı uzun zaman oluyor.
Oo, çok ilginç. Altı parmaklı el sıkışma normalden bir parmak daha fazla dostça.
<laughs> Bu çocuğu sevdim. Tuhaf.
Buna inanamıyorum. Sen o günlüğün yazarısın.
Günlüklerimi okudun mu?
Ben onları okumakla kalmadım. Onları yaşadım. Seninle tanışmak için uzun zaman bekledim ve ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Aa, sanırım kusacağım. Hayır hayır, yanlış alarm. Dayanmam gerek.
Bakın, tanışmak için daha sonra zamanımız olacak. Ama önce söylesiten güvenlik ihlali oldu mu? Bu geçidin varlığından başka kimsenin haberi var mı?
Hayır, sadece biz. Belki tüm Birleşik Devletler hükümeti.
Ne dedin?
Dağılın. Stan Pines ve o çocukları bulmadan hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Ah, tamam, önemli değil. Bu odayı bulmaları biraz zaman alacaktır. Dikkat çekmeyip bir plan düşünmeliyiz.
Görünüşe bakılırsa bir süre burada kalacağız. Kim bize tüm gizemli geçmişini anlatmak istiyor acaba?
Evet, bu olanlar konusunda benim de sorularım var Stanley.
Stanley mi?
Ama senin adın Stanford.
Ne? Adımı mı aldın? Bunca yıldır neler yapıyordun sen taş kafa?
Ve Stan amca, artık yalan yok. Bize cevap borçlusun. Bu geçit hikayesi de ne?